Hepinize merhabalar arkadaşlar. Coin Mühendisi kanalımıza hoş geldiniz. Bu videoda sizler için yapmış olduğumuz büyük çalışmaların sonucunda oluşan internet sitemizi, yani web sitemizi tanıtacağım. Web sitemiz içerisinde neler yapabilirsiniz, nelerden faydalanabilirsiniz ve bu web sitesi size kripto para piyasalarında nasıl faydalar sağlayabilir, bunlarla ilgili detaylı bilgi vereceğim. Web sitemize Coin Mühendisi kanalımızın ana sayfası olan kısımda ulaşabiliyorsunuz. Burada gördüğünüz üzere sosyal medya hesaplarımız var. Buradaki Coin Mühendisi logosuna tıkladığınız zaman gördüğünüz üzere web sitesi geliyor. Web sitesine tıklayıp web sitemize giriş yapabiliyorsunuz. Ayrıyeten Google'a Coin Mühendisi yazdığınız zaman burada da yine web sitemiz çıkıyor arkadaşlar. Buradan da giriş sağlayabilirsiniz. Web sitemize girdiğiniz zaman ana sayfamız karşınıza çıkıyor ve ana sayfamızda airdroplar, bilgi haber paylaşım platformları anlaşılır, basit bir arayüz sizi karşılıyor. Aşağı indiğimiz zaman burada blog sitesine giderek anlık bir şekilde güncel haberleri takip edebilirsiniz. Gördüğünüz üzere burada kripto para piyasalarıyla ilgili bütün haberler sitemizde mevcut ve anlık olarak güncelleniyor. Günlük belki elli tane yüz tane haber giriliyor blog sitemize. Yine buradan da haberleri takip ederek kripto para piyasasında değerli haberleri öğrenebilirsiniz ve bu da size temel analiz yapmada fayda sağlar. Gördüğünüz üzere bu kısımda da yine haberlerin detaylarını görebiliyorsunuz. Yine ana sayfaya geldiğimiz zaman bu kısımda airdroplar bölümümüz var. Bu kısımdan da yine airdropları takip edebiliyorsunuz. Bu da size yatırımsız bir şekilde piyasadan, airdroplardan para kazanmanızı sağlıyor. Yani airdrop neydi? Coinlerin, bazı projelerin hediye olarak dağıttığı coinlerdi ve bu coinler on dolar, yirmi dolar, elli dolar ve bazen de bin, iki bin dolarlar değerine ulaşabiliyor. Yani airdroplar da bizim önem verdiğimiz bir konudur. Ayrıyeten ana sayfaya tekrardan döndüğümüz zaman aşağı kısımda blogumuzun son haberleri mevcut. Buradan da görebiliyorsunuz. Yine buradan yeni başlayanlar için eğitime başla seçeneğine tıkladığınız zaman buradan eğitim kısmımız çıkıyor arkadaşlar. Bunların hepsi ücretsizdir. Yanlış anlaşılma olmasın. Kesinlikle ve kesinlikle sitemizde bulunan her şey, eğitim serileri de dahil olmak üzere her şey ücretsizdir. Yine alt bantta da gördüğünüz üzere Bitcoin ve diğer coinlerin, altcoin'lerin fiyatları bant olarak geçiyor ve bunları da bu şekilde Bir sitede kripto para piyasasının ihtiyacı olabilecek her şeyi ekledik. Kripto para piyasalarında sizlere faydalı olması gereken her şeyle donattık. Yine eksikleri de günlük bir şekilde gidermeye çalışıyoruz. Sizlerden geri dönüş aldıkça. Yine gördüğünüz üzere burada eğitim serilerimiz mevcut. Her konuyla alakalı eğitim videomuz burada mevcut arkadaşlar. Aşağı kısımdan e-mail adresiyle abone olabiliyorsunuz. Buradan size haberler, bilgiler, eğitim serileri e-mail olarak geliyor. Bu da önemli. Aşağı kısımdan yine sosyal medya hesaplarımıza da ulaşabiliyorsunuz. Ana sayfaya geldiğimiz zaman üst kısımda gördüğünüz üzere hakkımızda kısmı, yeni başlayanlara özel eğitim kısmı, videolarımıza ulaşabileceğiniz gördüğünüz üzere para mühendisi, coin mühendisi veyahut herhangi bir videoyu aradığınız zaman bu arama kısmına yazıp videoyu arayıp buradan izleyebiliyorsunuz. Borsalar kısmına geldiğimiz zaman yine burada bütün borsalara kayıt linklerimiz mevcut. Komisyon indirimli bir şekilde kayıt olabiliyorsunuz. Bildiğiniz üzere komisyon indirimli kayıt olmazsanız eğer bu indirimden faydalanamıyorsunuz ve hesabınızı geri kapatıp tekrardan komisyon indirimli üyelik de açamıyorsunuz. Çünkü kimlik doğrulama da yaptığınız için böyle bir şey mümkün olmuyor. O yüzden komisyon indirimli linkler de sizin için faydalı olacaktır. Bunlara da dikkat edin arkadaşlar. Herhangi bir yerden üyelik açacağınız zaman buradan gelip üye olabiliyorsunuz tıklayıp. Ayrıyeten Binance üyeliği açacaksınız ve piyasaya hakim değilsiniz. Buradan da videoyu izle deyip Binance üyeliği nasıl açılırla ilgili bütün eğitim serilerimizi izleyip adım adım her şeyi yapabiliyorsunuz. Yani sizlerin sorun yaşayabileceği her konuyla ilgili adım adım sitemize her şeyi koymaya çalıştık. Umarım faydalı olacaktır. Sitemizden sizler de faydalanacaksınızdır. Ayrıyeten benim en önemli gördüğüm kısım ve bu sitede sizin de aynı şekilde kullanacağınız en önemli noktalardan bir bölümde burası piyasa verileri kısmı. Gördüğünüz üzere bu kısımda korku endeksi, Bitcoin dominansı, Ethereum fiyatları ve hepsini A'dan Z'ye görüyorsunuz. Ayrıyeten Coin üç yüz altmış üzerinden de dominans ve piyasa durumunu görebiliyorsunuz fiyatlarla ilgili. Şimdi biz ne yapıyorduk? Önceden bu sitelere ayrı ayrı giriyorduk ve ayrı ayrı bütün sitelerde dolaşmamız ve araştırma yapmamız gerekiyordu. Coin Mühendisi web sitemize biz bunları tek sayfa halinde koyduk ve piyasa araştırması yapan arkadaşlar buraya gelip bütün piyasada araştırma yapıp blog sitemizden de haberleri takip edip temel analiz konusundan da kendilerini destekleyip kripto para piyasasında kendilerini geliştirebilir ve piyasaya hakim olma adına tek site üzerinden bütün her şeye erişim sağlayabileceksiniz. Biz bunun için çalıştık, bunun için çabaladık ve bu web sitesi için bayağı uğraşlar verdik, bayağı emekler verdik. Sizler de bu web sitesini kullanarak kendinize faydalı olabilirsiniz. Eğitimlerimizden faydalanabilirsiniz. Ayrıyeten Web sitemizle ilgili eksik gördüğünüz herhangi bir şey olursa videonun yorumlar kısmında belirtirseniz bu eksikleri anında gidermeye çalışıp sizlere daha faydalı olmaya her gün kendimizi geliştirerek devam etmeye çalışıyoruz. Bilgilendirme açısından web sitemizin size ne faydalar sağlayabileceği açısından sizlere bilgi verme amacıyla bu videoyu çektim. Umarım faydalı olmuştur. Kendinize iyi bakın. Bol bol kazançlı günler diliyorum.